Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seri olan Mount and Blade Warband oynuyoruz. Bu ilk bölümümüz olacak. Gerekli start a new game diyelim. Gibi silah vesaire bir şeyler yok. Continued. Male. Hunter, avcı olalım. Child, şey çocuğu, kaptan çocuğu. Tamam, şimdi enter name. DualsGame strateji. Hepsinden arttıralım. En düşük hangisi, onu arttırayım. Done diyelim. <clears throat> Şimdi yaş. Yaşı böyle iyi. Saç rengi de iyi. Sakal yapsak iyi olur ya. Oo hacı. Oo, böyle böyle mi yapsak? Tamam, böyle olsun. Continue diyelim ve başlayalım. Ve hatırladığım kadarıyla ilk başta şuradan bir adam gelecek. Kılıç çıkartalım da. Gel lan. Gel lan gel. Gel. Gel be. Oo reis ne yapıyor ya? Listening diyor, ben dinlemek istemiyorum ya. Konuş monuş bir şeyler diyor ama nereden gidiyorduk? Dur abi konuşalım şunu. Hangi tuşla yapıyorduk onu ya? Hangi tuşla yapıyorduk? Ha, F ileymiş. Aynen reis. 3-5 bir şeyler verdi bize işte. O 100 dinar vermiş. 100 dinar. Hı, çıkışı nerede ya? And location tab tuşuyla çıkıyormuşuz. O atlı ben. İşte şöyle bir atımız var, ne güzel. Köye gidelim ya. <clears throat> Gidelim köye. Ne diyor?
Şey mi yapsam ya? Paralı para mı alsam? İşte böyle kıytırıktan bir yer. Attan nasıl iniyorduk ya? Tamam da ya. Attan hangi düşünüyordu? Hemen bakalım tek tek. Bu neymiş? Return. Shift yakınlaştırıyor. Kod 40 dinarlarını aldım. Oy diyelim. O 4 tane adam satın almışım ya. 5 kişi olduk. Şu köylüler geçiyor. Bir tane köylü bulsak da onlara saldırsak. Şimdi karakter. Çok yakışıklı bir adamdır. Dan. Şu köylülerden bulsak da onlarla bir kapışsak ya. Kapışmayınca da zevkli olmuyor ki. Ne yapacağız biz şimdi abi? Ne? Ha. Paramız kalmadı lan. Tamam işte üstümüzde duruyormuş. Tools. Tools koysak mı? Koymayalım. Ha, köylü. Köylü. Köylülere saldıralım. Ha, ne diyor? Enemy. Attack. Attack to begin. Hemen kapışalım şunlarla. Ne diyor ya? Ya şu Facebook'ta da bir yorum yaptık. Bir dünya bildirim geliyor ya. Ya istemiyorum arkadaşım. Ne oldu şimdi? İndah diye bir köy var imiş. Ben nereden yorum yaptım şu videoya ya? Şurada bir dere var. Dere. Şimdi ben buradan karşıya geç desem te böyle dolanacak. DualsGame adamız yani. Hızım. Ne yapacağız yani şimdi biz? Ben onu da anlamadım. Sumo kentine gidelim mi? Ay olur. İn daha gidelim. Bazen köylüler kapışıyor bizle. Oo, akşam oldu ya.
Gir köye. Go to the, bunu yapmayacağız. Take de yapmayacağız. Ya hiç adam adam alamam. Ki steal mi yapsak, ne yapsak? Steal diyelim. Go on. Ne, bir tane bir şey çaldık ama ne çaldığımızı ben de bilmiyorum. Ha, köylü. Ha, bize bulaştılar. Şimdi olumsuz cümle <laughs> verirsek ne güzel kapışırız. Vermiyorum lan para. Kapışalım ya. Gelin ya. Biz her türlü kapışırız. Hadi. Kaptır. Nerede bunlar? Akşam da kapışılmaz ki. Oo, karşıdalar. Gelin bakayım. Ah, vuramadık. Hadi reis çabuk. Niye vuramadım ya? Oo, bizimkiler daş atıyor. Ya al bıçağı ya. Biz yalnız yani. Biz bunlara bulaştık da. Biz çok az kişiyiz ya. Yürü yürü. Okla halledeceğiz artık yani. Yapacak bir şey yok. Ah, bitmiş bile benim adamlar. Nereye atıyorum baba ya? Ya ben bunları niye vuramam? Atla ezelim artık. Atla ezmeyi çok seviyorum ya. Oo, kaptır kaptır kaptır. Lan ölüyoruz lan, kaptır. Kaptır. Öleceğiz ya. Hı, gelin lan gel. Ya niye gitmiyor ki adamlara? Ben niye bunlara bulaştım ki ya? Al işte. Biz de atla ezeriz yani, ne yapalım?
Birini öldürdüm. Aynen öldürmüşüm. Hadi be. Böyle vurunca daha rahat oluyor giderken. Oo, at bayağı zarar aldı ya. Ya şerefsizler. Vuruyorum, kalkanlarına geliyor ya. Oh, öldürdüm galiba. Gelin lan. Babanız gelsin, babanız. Hadi lan. Babanız gelsin oğlum. Siz hafif kaldınız biraz. Bir tane daha ok atayım bakayım gidecek mi? Ya ben bunlara neden gitmediğini de anlamadım. Bunlar kapatıyor kendilerini. Vuramıyoruz. Ha bak şuna ne güzel ezeriz şöyle. Oo, kaptır la kaptır. Lan öleceğiz lan. Lan yürü. Ha. Şöyle yavaşlarsak. Hadi be. Oo. 23 hasar vermiş. Şunu öldürelim. Kalkanları olmasa ez lan şunu da. Babanız gelsin oğlum. Babanız gelsin, babanız. Siz çok hafif kaldınız lan, babanız gelsin. Ez şunu. Lan. Kaptır kaptır kaptır, öleceğiz lan. Üfleseler öleceğiz.
Bu kadar adamım da gitti ya. Lan bir kılınç gelse bize. Ah, gittik. Tamam, öleceğiz. Ah. Atım öldürür onları. Ya gelin vs atalım tekrar ya. O kadar at şimdi ya. Kaldık bir kişi. Nereye gidiyor ya? Oo. Baba nereye? Ne yapıyor bu şimdi ya? Ha, kaçtık adamlardan. Doğru, bunda esir alıyorlardı ya. Kaç kişi onlar? Hiç bulaşmayayım ben bunlara ya. 7 kişiler. Tek alamam ki ama benim peşimden gelecek. Benim speed kaç yazmıyor ki. Bunlar şimdi benim peşimden gelecek kesin. Al işte. Bekleyin ya. Şuradan adam alayım. Ha, yemedi mi? Yemedi mi? Yemedi mi? Ne oldu? Yemedi tabi. Oğlum şuraya gideceğim. Ha. İşte böyle oluyor yani yemeyince. Şuradan hemen adam alayım ya. O 6 tane adam varmış, güzel. 7 kişi olduk. Şimdi gelin. Gelin bakayım şimdi. Babanız gelsin oğlum. Öldürdüler adamları. O benim speed yüksek, 5.9. Suna'ya doğru gidelim. Biraz hızlı gidemiyor muyuz hadi? Atlı style'a. Hadi attığım adımları gösteriyor. O ne biçim iştir. Hani burada atlı matlı biri yok mu? Suna'ya bakalım. Ha, atlı vardı da içeri girdi. Tournament. Ya boş ver, ben girmeyeyim ya. Back back, ben hiç girmeyeyim. Ne diyor ya? Kobe benim param yok. Et yapalım bari. Oo. Bu da güzelmiş ya. Ne gelecek ki bize bundan, hiçbir şey gelmeyecek. Oo. Lan benim atım yokmuş ki. Ben de atlıyım diye yardırıyorum. Kesin şunları ya. Metin 2 oynuyoruz anasını. Doğrayın şunları, kesin. Gelin gelin gelin. Hop kü. Hadi bak. Öldür şunu ya. Ya hiç kaçmıyor.
Ya tek mi kaldım? Ih. Ya bizim takım kötü ya, takım kötü. Kol bozuk. Kol bozuk, kol. O burada kalacağız, 2 dinar para vereceğiz ya. Adamlar para kazanma yolunda bulmuş. 7 kişiyiz. Rulumsa bakalım. Ne kadar param var? Nerede yazıyor ki para? Şurada yazıyordu galiba. 125 dinarım var. Çok harcamışım aslında ya. At falan vardı çünkü o oyunda hatırladığım kadarıyla. At falan alınıyordu. Ya şu Facebook'ta da var ya. Sırf bildirim geliyor. Yani bu kadar olsun video. Zaten ilk videomuz. Diğer videoda görüşmek. Aa dur. Gelin. Gelin kapışına bir kapışalım da. Ya da burada kalsın, ben buradan tekrar bir çekerim. İyi akşamlar.